Hiç kimse yok.
Kimse yok. Ayaklar gözüküyor sadece oradan.
Yani hiç.
Oradan kimse gelmeyecek.
Girdiler, muhatap bile olmuyorlar.
Gelmeyecek.
İkidir kapıya çağırıyorlar, ikidir.
Ya polisi gönderene kadar gönderirken...
Ya ne bekliyoruz kardeşim, ne bekliyoruz?
Ya polis
Ne bekliyoruz ya? Polis bir dakikada geliyor. Bunların amirleri nasıl gelmiyor buraya? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
İstemiyorum arkadaşlar. Ben yetkiliyi istiyorum buraya. on iki saatten beri buradayız ya. Yeter. Bana polis açıklama yapmasın.
Ya iptal ettiyse iptal edecek ya.
Bana böyle duramayacağım ben burada. Dünya kadar vergi almayı
Sen ne bekliyorsun ya? Ya başka yeri yok. Neyi bekliyorsun ya?
Uçağı çekiyor, numarayı yazıyor, saat yazıyor, yok.
Ya valla sıkıldım ama ya. Ayaklarım şişti buraya bekliyorum. Allah Allah.
Sattırmayın lan, sattırmayın vallahi. Sattırmayın bile. Sattırmayın.
Zaten kimse yok, bile satacak.